Merhabalar, ben Gözde Ayvazoğlu. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok pratik bir ezogelin çorba tarifi vereceğim. Eğer YouTube kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp yandaki zil işaretine basmayı unutmayın. Ayrıca beni Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ezogelin çorba yapacağız. Çok güzel oluyor. Şimdi hemen şu pirincimi, bulgurumu ve mercimeğimi ekliyorum. Her birinden bir buçuk yemek kaşığı. Şöyle güzelce yıkadım arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar bir buçuk yemek kaşığı pirinç, bir buçuk yemek kaşığı kırmızı mercimek ve bir buçuk yemek kaşığı da kısırlık bulgur var. Bunları bir güzel yıkadım ve şöyle su ekleyeceğim. Bunları bir güzel bir ilk önce pişireceğim. Şöyle üzerlerine bir parmak geçecek kadar su eklesem yeter. Altında yakıyorum. Bu sırada arkadaşlar bunlar burada pişerken şöyle minik bir tane soğanı çok minik minik doğrayacağım ve zeytinyağını da öldürmeye başlayacağım. Şöyle yaklaşık bir buçuk iki yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum. Demin de gösterdiğim gibi küçük bir soğanı minik minik doğradım. Hemen bunları alıyorum ve öldürmeye başlıyorum. Şöyle iki tepeleme yemek kaşığı un ekleyeceğim. Şu bir, şu iki. Hemen şöyle karıştıracağım. Topak topak olmasını istemiyorum. Biraz yağı az gibi. Birazcık daha zeytinyağı ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı falan daha ilave ettim. Katı kıvamlı değil de şöyle çözebileceğim bir şekilde olursa unum da topaklanmaz. Bana da sıkıntı yaratmaz çünkü. Yani şöyle bir kıvam olsun. Şimdi unun kokusu çıkana kadar da biraz kavuracağım. Ardından unum da güzelce kavruldu. Şöyle şu bir, bir de buçuk olacak şekilde bir buçuk yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Hemen bunu da karıştırıyorum. Bu arada altı en kısıkta. Şimdi bunu da koyduktan sonra nanesini ekleyeceğim. Şöyle dolu dolu tepeleme gibi iki çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Hemen bir karıştırayım. Ve şimdi sıcak su ekleyip bunu çözeceğim.
Soğanların arkadaşlar tane tane ağza gelmesini de sevmiyorum. Pişse de güzel olduğunu düşünmüyorum. O yüzden ben bu kısmını böyle blenderdan geçiriyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bunlar da güzelce pişti. Şimdi bunlara da bir suyumu bir ekleyeyim şöyle. Daha ilave yapacağım da şu yarısına kadar bir ekledim. Ardından şöyle bir kendi içinde karıştırayım önce. Şu hazırladığımı bunun içine aktarıyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi kaynasın. Kıvamına göre su ekleyip eklememeye bakacağız. Katılığını istediğimize göre ayarlayacağız. Bir de tuz ilave etmedim. Şimdi bir de tuz ilave edeceğim. Şöyle bir, bir buçuk çay kaşığı bir tuz attım. Şöyle az bir şey de karabiber ekleyeceğim ben. Bence yakışır. Sadece çok az bir şey de pul biber ilave edeceğim. Çok az ama. Yani isteğe bağlı bunlar. Siz istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben kıvamını beğendim çorbanın. O yüzden kaynıyordu şu anda zaten. Su ilavesinde bulunmayacağım. Deneyecekler arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun.